Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Cem, sizinle Minecraft Pocket Edition'da e, Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda şey derbi var, yani Hümeyer. Evet arkadaşlar, dur bir dakika giriş yapayım. Evet arkadaşlar. Ee, S G üçe gir. Evet arkadaşlar. Yanımda Hümeyer var. <clears throat> Yani şimdi Skype'tan konuşuyorduk da şey hata veriyordu arkadaşlar. Videoyu çekemiyordum öyle. Hmm, Türk var mı? Videodayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Küfretsinler. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hümeyer X T. Evet arkadaşlar. Hmm, Survival'da bugün gelebilir arkadaşlar. Bugün de Survival çekebilirim. Hmm, yani çekersem, yani Survival çekeceğim. Hata oluştu yine. Hmm, hata oluştu. Canavarlar doğmuyor arkadaşlar. Ban yiyeceğiniz. Evet arkadaşlar. Şey hata oluştu dediğim gibi şey olmuyor arkadaşlar. Ee, canavarlar doğmuyor. Ben de yeni bir tane, yani yeniden başlayacağım. Hmm, evet otuz saniye kalmış.
Hümeyr. Fazladan bir şey olursa ver. Evet arkadaşlar, otuz saniye hmm, eee, onu nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Peaceful'a geçti herhalde. <clears throat> O yüzden şey oldu. O yüzden. Oo. Neler neler aldım. Oyunumuza bakalım. Oo, taş kılıcı kaçırdım. Hümeyr gel Hümeyr. Şu an o beni duymuyor ama beni takip edecek arkadaşlar. Yani şey, yeni bir tane şey olursa yani bana şeyi önerin. Yani video çekeceğim şeyi önerin. Onunla çekeyim ben arkadaşlar. Gel Hümeyr, Hümeyr. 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 Yürü. Al şunu. Yürü. Evet arkadaşlar. Bu kaçıncı bölüm bilmiyorum. Ana adam. Selamünaleyküm dostum. Evet arkadaşlar. Oh yeah. Ne var bende? Yemek şuraya koyalım. Yürü. <coughs> Chest mi var? Yokmuş. Chest yok mu ya? Ben bu map'i sevmiyorum ya. Snowbound daha iyi. O binada çok chest var. O, onu seviyorum. Nerede lan bu? Çocuğa fark attım. Sen neredesin? Buradayım, yürü. Allah Allah. Gel. Adam var. <clears throat> Hastalığım geçse çok güzel olacak ama. Ay hapşıracağım. Ay.
Allah Allah. Neredeydi lan bu adam? Lan gel. Oo, taş kılıç. Oo, taş kılıç. Taş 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 taş. Sağ ol. Sağ ol. Yürü hadi Hümeyr. Ortaya gidelim. Şimdi chestler yenilenecek. No. Ortada. Busla busla. Bırak onu. Oo. Neler neler çıktı. Yay. Oy. Stick. Evet.
Yemek şey. Canım azmış. Ekmek var, ekmeği alalım. Diamond kılıç yaptım. Hmm. Al şunu. Heh. Şunu da al. Yürü yürü hadi yürü. Allah Allah. Ne güzel diamond <coughs> kılıç yaptım. Adamdan iki tane diamond düştü be. Yürü. Çubuk var mı? Var mı? Var. Al şunu. O var. O da var. Ekmek. Heh, yürü yürü yürü. Ben gidiyorum vallahi. Gelirsen gel. Dur. Yürü. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar bugün Survival'ın devamı gelebilir mi? <clears throat> Bilmiyorum. Hmm, ne var ha? Lan dalmasana. Lan dalma. Burada bitti arkadaşlar.